Canlar merhabalar bakalım. Kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. İntegral ünitesinde test 2'deyiz bakın. Test 2'de soru çözümü var arkadaşlar. Konu anlatımı yapmayacağız bu sefer. Bakalım birinci sorumuza nereden başlıyor? İntegral işte aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru soruyor. Kendimize şu soruyu soruyoruz arkadaşlar. Klasik neyin türevi 3'tür? Tabii ki 3x'in yanında bir de c integral sabitimiz yine söz konusu. Yani cevabımız Adana. Gayet kolay bir soruydu bakın. İkinci soruyla devam edelim. Öncülü bir soru. 4x'in integralini almamızı istiyor. 4x'in integralini nasıl alıyorduk? 4'e dokunmuyorduk. 4 çarpı x kare bölü 2 artı c oluyordu. Yani bu da bize 2x kare artı c'ye bakın canlar veriyor. Öyle yazmış zaten. Demek ki doğru. 1 bölü x kare. Arkadaşlar bunu hatta test 1'deki yani diğer geçtiğimiz videoda anlatmıştım. Normalde hani eksi olmasa 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare. Ben buraya eksi atmam durumunda eksi 1 bölü x'in türevi gerçekten bize 1 bölü x kare verecektir. Bu da doğru. Kök x'in arkadaşlar integralini alırken ne yapıyorduk? Şuraya müdahale bulunuyorduk canlar. Bunun şimdi eşiti x üzeri 1 bölü 2 yapacaktır. Yani ben aslında şunu integralini alacağım. İntegral x üzeri 1 bölü 2 dx. Onu nasıl yorumlayacağız? 1 bölü 2 arkadaşım 1 artır bölü 1 bölü 2'nin 1 artımış hali de artı c diyelim. Buradan hareketle yukarısı işte x üzeri 3 bölü 2 bize verecektir. Aşağısı da 3 bölü 2 zaten artı c'yi verecek. Ters çevirip çarpalım. 2 bölü 3 çarpı x küp karekök içerisinde ifadesi karşıma çıkacak. Şunu da dilersen arkadaşım parçala x kare çarpı x şeklinde. X kare kök dışına at, olur mu? O da bize tabii ki direkt x'i verecektir. Yani 2 bölü 3 çarpı x kök x artı c bize ulaştıracak. Öyle demiş. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulundu. Yani hepsi doğruymuş. Geldim 3. soruma. Arkadaşlar yukarıda bir diferansiyel ifadesi var. Şu kısımdan bakın bahsediyoruz. Dikkat. Burayı nasıl açıyorduk? İçinin x'e göre türevi. Yani x küp eksi x'in x'e göre türevi. Dolayısıyla 3x kare eksi 1 çarpı dx yapacaktır. Aşağıda ne var? Aşağıda bakın x kare ifadesi var. Bunu integralini almak istiyoruz. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? 3x kare x kareye böleceğiz. Doğru mu? Sonra eksi 1 bölü x kare diyeceğiz. Parantezi kapayacağız. Dx diyeceğiz arkadaşlar. X kareler gitsin. Şurada bir 3 kaldı. Neyin türevi 3'tür? Tabii ki 3x. Eksi 1 bölü x kare canlar neyin türevi de? 1 bölü x'in. Yanında bir de c sabitine kondurduk muydu değil mi? Bu iş tamamdır. Yani 3x artı 1 bölü x artı c'ye böylelikle ulaşmış olduk. Cevabımız Ceyhan. Geçtim dördüncü soruma. Y eşittir x fonksiyonu tüm gerçek sayılar türenebilir bir fonksiyondur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar şöyle tek tek yorumlayalım.
F türev x neyin türevi? Tabii ki fx'in. Yanına c sabitini de bırakmış. Doğru. D bölü dx nasıl alıyorduk? D şunu götürüyordu. Hatırlayalım. Dx şunu götürüyordu. Fx'e eşit. O da doğru. Arkadaşlar şöyle bakın. Şuradaki şu ifadeye dikkat edelim. Buradaki bu ifade zaten canlar çarpımın türevi bak. X çarpı fx'in doğru mu? Parantez türevi. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci. Doğru mu? Sonra ikincinin türevi f türevi x çarpı x. Yani burada mevcut. Bu ifade neyin türevi komple? X çarpı fx'in türevi anlamına geliyor. O yüzden arkadaşım yanına c sabitini de bıraktığından dolayı gerçekten doğru. Veya Ümit hocam bana anlatmıştın, şöyle de alabilir miyim? İşte hocam ben buranın komple paket türevini aldım. Buraya eşit olduğundan dolayı eşitlik sağlanır mı? Evet sağlanır. Bu da doğru arkadaşım. Hangisi rahatına geliyorsa oradan gidebilirsin. Rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Edirne'yi işaretleyebilirsin kısacası. Geldim 5. soruma. Tüm gerçek sayılar tanımlı olmak üzere iki tane fonksiyon vermiş. İfadenin hangileri doğrudur diye sormuş. Bir kere şunları tek bir çatı altına toplayabiliyorduk. Tek bir çatı altına ne geliyor bakalım? F türev x çarpı gx artı g türev x çarpı fx parantezlere kapadık dx. Şöyle ifade edelim arkadaşlar, bakın dikkat. Şuradaki şu ifade tanıdık bir ifade aslında değil mi? Bu aslında dikkat et lütfen fx çarpı gx'in aslında parantez türevi anlamına geliyor. O yüzden dışarıya fx çarpı gx artı c olarak çıkabilir mi? Evet gayet çıkabilir arkadaşım, doğru. Veya yine aynı taktik, bunun türevini al. Şuraya eşleyebilirsin. Dolayısıyla eşlik sağlandığından dolayı sıkıntı yoktur. Şimdi öyle gidelim arkadaşlar bakın. Yani demek ki ikinci yoldan gidelim. Şuranın komple paket türevini aldığında acaba seni şuraya götürecek mi? F küp x'in türevini nasıl alıyor? Hatırlayalım. 3'ü başa atıyordum. 3f kare x çarpı f türev x diyordum. Doğru mu? Dolayısıyla gerçekten bunun türevini verdiği için bu da doğru. Arkadaşlar şimdi burada bakın diferansiyel ifadesi var. Dikkat, bunu nasıl alacağız? F türev x çarpı dx şeklinde alacağız. Yanına da 2fx durumu bakın söz konusu. Bunun şöyle parantez türevini alalım ve şuraya eşleyelim. 2fx çarpı f türev x dx şeklinde olayı yorumlayabiliriz. Cevabımız kısacası Edirne olarak bulunmuş oldu. D gördüğünüz anda diferansiyel alın arkadaşlar, hiç kasmanıza gerek yok diyelim. Geçtik 6. sorumuza. A, B birer gerçek sayı C integral sabit olmak üzere olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Yine aynı taktikten gidelim. Bak bunun türevini bul. 4'ü başa attın. 4B, 4'ü 1 azalttın. 4B x küp. Ne eşitmiş? İçerideki x üzeri A artı 3 eşitmiş. Şimdi bak eşitlikleri şöyle kuralım mı? Bunun katsayısında 1 var. Bunun katsayısı ise 4B. O zaman 4B 1'e eşitse B'yi buldum aslında 1 bölü 4 şeklinde. Peki kuvvetimiz ne? 3. Kuvvetimiz ne? A artı 3. Kuvvetleri de kendi aralarında eşitledim. Buradan hareketle istedin. A'yı işte 0 şeklinde buldum. Tamam. Şuraya 0 yazdık. Toplayalım gitsin. Ceyhan'ı böylelikle bulmuş olduk.
Geldim 7. soruma. F8 artı F10 ifadesinin eşitini istiyor. Arkadaşlar F8'i ilk önce bir yazalım. F8'den kastım şu mu? İntegral x üzeri 8 bölü 1 artı x kare dx. Sonra F10'u bulalım. F10'u nasıl bulacağız? En gördüğüm yerlere 10 yazacağım yine. İntegral x üzeri 10 bölü 1 artı x kare dx şeklinde. Ben bunları taraf taraf topladığımda bakın şu ifadeler paydaları aynı olan ifadeler olduğunu anlıyorum. Ben bunları şöyle yazabilirim. İntegral şöyle yapalım gençler isterseniz. İşte x üzeri 8 artı x üzeri 10 bölü 1 artı x kare şeklinde yazabilirim. Neden? Çünkü paydası aynı arkadaşım. Bak dikkat et. Şu 1 artı x kareler aynı değil mi? Bak şöyle gösterelim istersen. Şu kısımlar canlar bakın aynı olduğundan dolayı değil mi? Ben paylar toplamıyla ortak payda diyebilirim. Dolayısıyla şuraya bir dx diyelim arkadaşlar. Şu pay kısmına odaklanmaya çalışayım. X üzeri 8 parantezinde 1 artı x kare burası bana verecektir. Böylelikle canlar 1 artı x kareler gitti. İse diyorum integral x üzeri 8 çarpı dx şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar bunu. Cevabımız kısacası canlar Ceyhan seçeneği olarak bulunmuş oldu. Hikaye bu. Geldim 8 numaraya. Gerçek sayılar türevlenebilir diyor. Bakın arkadaşlar bu ifade önemli. Türevlenebilir bir f fonksiyonu türevi f türevi olmak üzere veriliyor. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi canlar olayı şöyle yorumlayalım, tamam mı? Tek tek her tarafın, hop çok pardon, oraya dikkat edemedik. Her tarafın integralini alalım. Tek tek. Bu durumda bu beni nereye götürecek arkadaşlar? İse diyorum fx eşittir. Parantez açtık. Buraya 4x artı c1 diyelim isterseniz. Burana bakın tek tek integralini alıyorum. 2x neyin türevi? X karenin. 2 neyin türevi işte 2x'in. Yanında bir tane de c2 sabit olsun. Virgül attım. X küçüktür 1. Yine virgül attım. X büyük eşittir 1 için. Arkadaşlar süreklilik şartı olması gerekiyor değil mi? Türevli olabilmesi için. Dolayısıyla süreklilik şartı neydi? Hatırlayalım. F1 üzeri eksi eşit oluyordu F1 üzeri artıya, hatta F1'e. Zaten bak bunlar birbirine eşit. O zaman ben şu ikisine bakarsam bu yeterli olacak. Şuraya 1 yazdım. 4 artı C1 geldi. Şuraya aşağıya yine 1 yazdım. 1 artı 2, 3 artı C2 geldi. Tamam. Sonra ne yapalım? 3'ü karşıya atalım arkadaşım istersen. İse diyorum. Tamam. 1 artı C1 eşittir C2 olacak şekilde karşıma çıktı. Yani şöyle yapalım canlar. Şunu gördüğüm yere, tamam mı? Ne yazmam gerekiyormuş? 1 artı C1 ifadesini yazmam gerekiyormuş. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. F2. F2'den kastım ne? Şuraları tek tek bak 2 yazdım. Çünkü 2 bu bölgede, tamam mı? Kopmuyorsun. 2'nin karesi 4. Artı 2 çarpı 2 4. Ne yaptı? 8. Artı 1 9. Artı C1'den 9 artı C1 geldi.
F eksi 1. Eksi 1 nerede? Şurada. Tamam. Şuraya eksi 1'i yazdık. Eksi parantezi açtık. Eksi 4 artı C1 geldi. Sonra F3. Bakın arkadaşlar şuraya ben 3'ü bir yazayım. Ne gelecek canlar? 3'ün karesi 9 artı 2 çarpı 3 6 yani 15 artı 1 artı C1 attı. Doğru mu? O zaman şöyle yapalım mı arkadaşlar? 16 artı C1 diyeyim. Nasıl bulduk? Bir daha tekrarlayalım. 3'ün karesi 9 artı 2 çarpı 3 6 15 1 daha 16 artı C1 geldi. F0. 0 yine şu bölgede yer alıyor. Şuraya 0 yazacak olursan ne geldi orası? C1 geldi. Arkadaşlar şunlar birbirini götürdü. Bak bunlar da birbirini götürdü. Şu kısım bize 13'ü verdi. Bu kısımda canlar bize değil mi? 16'yı verdi. Böylelikle 29 cevabına ben de gidebilirim rahatlıkla diyorum. Peki geçtim 9. soruma. C sabit sayı olmak üzere fx aşağıdakilerden hangisi şeklinde bir soru sormuş. Şöyle yapalım o zaman. Bunun türevini alalım ki beni 2x'e götürecektir. Bunu da artık integral içerisinde yer alan fx bölü x eksi 2 eşitleyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yapalım. İse fx ne olacak arkadaşım? 2x'i x'e dağıt. 2x kare. 2x'i eksi 2'ye dağıt. Eksi 4x doğru mu? Yani şu şekilde 2x kare eksi 4x olacak şekilde bulunmuş oldu. Denizli'ye işaretleyebiliyoruz kısacası. Geldim 10. soruma. F türev x eğrisinin yerel ekstremum noktasına apsisi kaçtır diyor. Bir kere arkadaşlar şöyle bir eşitlik varken ne diyorduk? F türev x. İntegral içerisindeki ifade yani 2x kare eksi 4x artı 2 eşit olacak. F türevin yerel ekstremum noktasını bulabilmek için bunun bir daha türevini alıyorum. Yani f'in ikinci merteben türevi x eşittir 4x eksi 4 olarak karşıma çıkacak. Ben bunu 0 eşitledim. Buradan 2 de x eşit 1 geldi. Doğru mu? Demek ki f türevin ekstremum noktasının apsisi neymiş? 1'miş. Değeri isteseydi f türev x'te x gördüğüm yere 1 yazarım. Apsisi istediği için burada bırakıyorum. Cevaba Adana deyip geçebilirim. Geldim 11. soruma. Y eşittir x fonksiyonu için aşağıdaki bilinmektedir diyor. Buna göre f6 kaçtır? Dikkat. Ne yapacağız? Yine aynı taktik arkadaşlar. Bildiğiniz her iki tarafın parantez şöyle integralini alalım. Bir kere tek c sabitini tabi bırakıyoruz. Yani Ümit Hocam hem buraya c yazayım hem buraya c yazayım. Yok. Bir taraf tek yaz. Tamam, işlem kolay olması açısından. Neyin türevi 2x? Tabii ki x kare. Şurayı buldum. Neyin türevi x4? Tabii ki x4x'in. Yanında bir c integral sabit olsun. C'yi bulmak için zaten bana f5'i vermiş. Şurada 5'leri yazalım. Tek tek bak 5'leri yazıyoruz arkadaşım. O zaman bunun eşit ne oluyor? 25 eksi 20 yani 5 artı c oluyor. İse diyorum c buradan hareketle 1 olarak bulunmuş oldu. Tamam, bu 1. Ondan sonra benden f6 istiyor bak burası 1. İse diyorum f6'yı artık yorumlayabiliriz. 6'nın karesi 36 eksi 24 artı 1. Yani 12 artı 1'den ne var? Bu bize 13'e böylelikle götürmüş oldu. Geldim 12. soruma. Biçimde tanımlı f fonksiyonu x eşittir k apside noktada yarı ekstremum olduğuna göre k kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Buranın türevini alalım.
Buranın da türevini alalım. Buranın türevini almak demek ne demek? D bölü dx'ini almak demek. D şunu götürsün. Dx de arkadaşım şunu götürsün. Yani ise diyorum dikkat. F türev x karşıma nasıl çıktı? Bildiğin 2x'in türevi 2 artı 4x artı 2. Dolayısıyla 4x artı 4 şeklinde çıktı. Ne demiş? K apsisi noktada geri ekstremum varmış. Tamam, o zaman şöyle dalalım arkadaşım olaya. X gördüğüm yerlere K'yı yazdım. F türev K bize 4K artı 4'e götürecek ki 0 eşleyelim. K buradan harekete ne geldi? Eksi 1 olarak bulunmuş oldu. Kısacası Bursa'yı işaretleyip geçebiliriz arkadaşlar. Pekala. 13'te devam edelim. İfadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben bunları değerli arkadaşlar tek bir integral çatısı altında toplayabilirim. Yani şöyle integral x üzeri a artı x üzeri a eksi 2 bölü ortak payda 1 artı x kare dx. Sonra işlem rahatlığı olması açısından buraya değerli arkadaşlar x üzeri a değil de x üzeri a eksi 2 parantezini al bak. Daha kolay oluyor o açıdan. Bunu nasıl yazacağım? 1 artı x kare şeklinde yazacağım. Hocam ne alaka? Bak şimdi şöyle düşün. Bunu buraya dağıt. Bunu buldun. Bunu buraya dağıt. Çarpımla üstler toplanacak olursa eksi 2 artı 2 gider. X üzeri a'yı bu sana verecektir. Dolayısıyla 1 artı x kare şöyle sadeleştirebilirim. Son durum şu mu geldi? İntegral x üzeri a eksi 2 dx geldi. Şimdi bunun integralini de alalım arkadaşım. Ne yapacağız? X üzeri a eksi 2'nin integralini alırken a eksi 2 1 artırıyorum. A eksi 2 artı 1 yani a eksi 1 oldu. 1 artırmış haline bölüyorum. Artı c'yi de tabii ki ekliyoruz arkadaşlar. Yani görüldüğü üzere Bursa'yı vermiş oldu arkadaşlar bu da bize. Geldik 14. sorumuza. Olduğuna göre f fonksiyonu yerel minimum noktasının apsisi kaçtır? Yine aynı taktikten ilerleyelim arkadaşlar. Şunun türevini alalım. Bu da bizi bakın nereye götürecek? İşte tabii ki içerideki fx'e götürecek. Yani fx eşittir 3x kare artı 12x şeklinde karşımıza çıkıyor. Bir daha türevini alalım. F türev x eşittir 6x artı 12 yaptı. Ben bunu 0 eşliyordum. Değil mi? Yere eksi 10 noktadan hani apsisini bulurken x buradan hareketle ne geldi? Eksi 2 geldi. Yine apsisi sorduğundan dolayı cevap eksi 2 değil mi canlar? Bakın adını işaretleyip böylelikle geçmiş olduk diyoruz. 15'e bakalım. A1 gerçek sayı ve türevi f türev x 4x artı a olan fx fonksiyonu A1'e 6 noktası bir yerel minimumu olduğuna göre. Ya demek ki arkadaşlar f türev 1 bakın bir kere canlar neye eşitmiş? 0'a. Ayrıyeten f1 ne eşitmiş? 6. Çünkü bu yerel minimum noktası fonksiyon grafiği üzerinde olmak zorunda. Ben de ne yapayım? Şuraları tek tek 1'i yazayım. Tamam mı? Burası bizi nereye götürdü? 4 artı a'ya götürdü. İşte 0'dan a'yı yalnız bıraktık. Eksi 4 şeklinde. Sonra ne yapalım canlar? Bakın dikkat. Her iki tarafın şöyle integralini alalım. Böylelikle ise diyorum bakın dikkat. Fx eşittir 4 çarpı x kare bölü 2 artı a zaten eksi 4'tü. Hani neyin türevi eksi 4? Tabii ki eksi 4x'in. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar.
Geldik hemen. Tam burası eksi 4 değil mi? Neyin türü eksi 4? Tabii ki eksi 4x'in. Bu durumda fx'i de arkadaşlar bulmuş olduk ama c'yi unutmuyoruz, tamam mı? Dikkat, o önemli. Şöyle 4 ve 2 sadeleştirelim. Kısacası fx fonksiyonumuz ne olarak geldi? 2x kare eksi 4x artı c olarak bulundu. Arkadaşlar f1 6'ymış. Şuraları ben 1'i yazdım ve 6 eşitledim. Böylelikle canlar eksi 2 artı c eşittir 6'dan c'yi 8 biçimde bulduk. İse diyorum. Dikkat, benden f2'yi istiyor. 2 çarpı 4 8. Eksi 4 çarpı 2 8. Artı c'den gelen 8. Şunlar birbirini götürsün. Cevaba 8 dememiz gerekiyor canlar. Doğru mu? Bu şekilde yorumlamış olduk. Evet, böylelikle arkadaşlar bu testi de değerli arkadaşlar bitirmiş bulunuyoruz. Diğer teste bakın geçmeyelim artık. Doğru mu? Bayağı hızımızı aldık gidiyoruz. Sorular genel itibariyle arkadaşlar ortalama ve kolay sorulardan oluşuyordu. Bakın pekiştirmeye dönük bir test daha. Burada tabii iyi inceleyelim ki arkadaşlar, değil mi? İleriki testlerde sıkıntı yaşamayalım. Bunlar çünkü ara işlemler noktasında hep sürekli bir şekilde karşımıza çıkacak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yine devam edeceğiz. Bizde kalan arkadaşlar matematik mat edin diyoruz. Görüşürüz bakalım.